Odama gel. Yıllar oldu. Yıllar oldu bunu yapmayalı. Sevgili gençler, e, dur başım döndü. Hepiniz hoş geldiniz. E, yeni bir oda vlog yapacağım. Lütfen arkanıza yaslanın, atlamadan zıplamadan sonuna kadar izleyin. E, şu anda stüdyomdayım, yani evimin salonundayım ve sizlere hangi ortamdan nasıl video yapıyorum onları göstereceğim. İlginç şeyler var. Yani bu odada baktığınız, gördüğünüz her şeye bir dokunacağız. Ama öncesinde bakalım bu perdenin arkasında ne var onu göstereceğim sizlere. Fakat bir şey göstermek istiyorum. Şu anda hava nasıl? Oh baby.
Nice.
Dışarıda müthiş bir kar başladı yine. Ve gençler, odanın en kıymetli eşyalarından bir tanesi Asus'un sonunda yeni koltuğu geldi. Bu koltuğu kuracağız. Evet, kutumuzu açtık. Öncelikle ne çıktı bir bakalım. Oy. Müthiş bir ayak çıktı.
Ayak lazım, paça lazım.
Yaslanma kısmı. Oy. Şahane görünmüyor mu ya? Bunlar emniyet kemeri mi? <laughs> Uçuşa hazır mısınız? Bunlar bir şeyler asmak için büyük ihtimalle. Aynı zamanda bu R G B, yani aydınlatmalı da olacak. Ve gençler, koltuğumuzu kurduk. Tara tarara, tarara. Vallahi efsane görünüyor. Şimdi şuradaki jelatinini falan sökeceğiz. Ondan sonra bu R G B aydınlatması için şöyle bir şey gerekiyor. Ne derler? Power bank gerekiyor. Arka tarafında burada özel böyle de bir çanta yapılmış. Bakalım, tabii ben de ilk defa yapıyorum.
Işığı yandı.
Aa, yandı. Yee. Dur. Hadi sen sök hadi. Dur ben bir şey yapayım. Gençler şuna bakın, bak bak. Oy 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 oy. Gel devamını sen yap gel. Of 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 of. Of.
Nice.
Şahane. Şimdi asıl önemli olan gençler, teknik detayları bilmem nesi ıvırı zıvırı tüm özellikleri yok. Dört boyutlu kol, kolçakları, cartları, curtları hepsi açıklamadaki linkte var. Merak ediyorsanız oradan inceleyin. Ben benim için ne hissettiriyor? Asıl önemli olan şey o benim için gençler. Oturduğum zaman oy.
Ayakların yerden kesildi.
<laughs> Bulutların üstünde gibiyim ya, yumuşacık, çok güzel. Dur şu şeyi bir iptal edeyim. Heh. Oh.
Oh.
Bir şey söyleyeyim mi? Tam sarıyor. Vücudu tam sarıyor. Ee, şu anda tabii biraz böyle yatay durumdayım. Kollarımı koyduğum zaman ya şu anda var ya o kadar rahat hissettiriyor ki. Ve asıl önemli olan benim için gençler şu oturduğun artık benim e, öbür koltuğum çok eskimişti. Taşa dönmüştü bu ya, bildiğin taşa oturuyor gibiydim yani. Ve görüyorsunuz bir seksen üç boyundayım. Yaklaşık e, doksan da kiloyum. Tam böyle oturdu yani bana. Ondan sonra şunlar aşağı yukarı oynuyor. Bunlar böyle falan dönüyor. Böyle şekilli şüküllü. Şimdi bir dakika. Kumandası vardı bunun. Ah burada. Oo gençler. Dönüyor bakın. Renk dönüyor. Bir daha tıklayalım. Bu da nefes alıp veriyor herhalde. Evet. Evet, ışıklarımız da tamam. Kumandasından kontrol edebiliyorsunuz. Farklı farklı renkler. Burada bel desteği var. Bu da gayet iyi. Kafa şu da ayarlanabiliyor. İstediğiniz gibi. Ya bir şey söyleyeyim mi? Oh. Gençler bir de ben saatlerce video çekiyorum, edit yapıyorum. Tam bana göre oldu yani. Oh, oha, gidiyor bu da. Oo, yatak oldu bildiğim bu. Oh. Asus kulaklık, Asus'un monitörü, Asus'un koltuğu, takım. <laughs> Takım şu anda tam oynadın, işim bitti. Buyurun. Nice. Ben normalde burada oturuyorum. Üzerimde niye Tantuni Spor forması var? Çünkü az sonra analik yapacağım. yetmiş altıncı bölümü. Burada oturuyorum. Siz bu şekilde görüyorsunuz. Tabii arka plan şu anda green screen olduğu için bu e, iptal ediliyor. Ama ben ne görüyorum göstereyim size. İşte bu da benim görüntüm. Burada canlı yayınlarım için aslında buradan chat'i okuduğum bir monitör var. Yine burada Asus'un e, monitörü var. Curved bir monitör. Burada da bir yatay monitörüm var. Burada kameram var gençler. Sony müthiş bir kamera ama lensi çok özel. Düşük ışığa e, duyarlı bir lens. Ondan sonra tabii müzik işleri yaptığım için burada M-Audio'nun bir ses kartı var. Aslında bir de müzik stüdyosu var. Onu da göstereceğim sizlere. Yine bu da direkt dokunarak buradan ses efektleri verebildiğim, canlı canlı mikrofonuma verebildiğim bir alet. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Normalde hani böyle vlog yapanlar, oda tanıtımı yapanlar e, hani mutlaka odayı şöyle bir toparlarlar, çekip çevirirler. E tabii yani sonuçta siz misafir olarak geliyorsunuz şu anda odama. Ama ben hiçbir şeye dokunmadım. Her şeyi doğal haliyle görün isterim. Dağınık, ben biraz dağınık bir adamım. İyi bir şey değil ama. Ee, bunları gösterdim sizlere. Burada her zaman işte <laughs> üflediğim, gol yiyince üflediğim neyim var. Mikrofonum burada. Rode N T bir A stüdyo mikrofonu. Ee, bunu yukarı koyuyorum. Ben mikrofonun görünmesini sevmiyorum. Yani hani şöyle falan görünmesini sevmiyorum. O yüzden şuraya şu şekilde yerleştiriyorum. Ee, burada bir ring light var. Halka ışığım var.
Ondan sonra şurada iki tane daha ışığım var. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi ses yalıtım e, panelleri var. Görüyorsunuz. Bunlar şu anda bulunduğum oda çok büyük olduğu için beni biraz çevreliyor ve böylece e, güzel bir ses yalıtımı sağlıyor. Size var ya bak, arka bahçeyi göstereyim mi? <laughs> Arka bahçeden kastım yani bu gör, zaten görünen dağınık da her yer kablo falan. Şimdi o bilgisayarın arka tarafını göstereceğim sizlere. Bakın böyle bir şey yok. Burası, bakın ben orada oturuyorum. Burası arka taraf. Burada PlayStation beş var. Burada bir Xbox var. Xbox. Bu arada Xbox'ı deneme için sevgili konsol oyundan e, aldım. Tamer'den sağ olsun gönderdi. Denedim. E, test ettim sadece, merak ediyordum. Geri göndereceğim. Burada yine Asus e, bilgisayarımız var. Kameram bu şekilde. Şu kablolara bir bakın ya bak. Ama hiçbirini hiçbir şey yapamam. Yani hepsi ayarlı. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Bu da yeni sayılır. Egemen Kaan için aldım aslında ama ben daha çok oynuyorum bununla. Birazdan sizlere bunları bir demonstration yapacağım. Demonstration. Yani komşuların duyduğu, benim duyduğum yapacağım sizlere. Şimdi kapıdan girdiğimiz zaman, genelde hep öyle başlardım ama bakın. Şu kapıdan girdiğimiz zaman böyle görünüyor o da. Bu şekilde. Burada bir perde var. Bu tarafa doğru da gidiyor. Burada genelde ıvırlarım zıvırlarım var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada bir box. Burada da e, videolarda giydiğim e, kıyafetlerim var. İşte deli şoförün gördüğünüz gibi gömleği ve kravatı var. E, formalar var. Bak bak. Koleksiyonumun en güzel parçaları. P E S beş gençler. beş. Original. Original. Ve gelmiş geçmiş en iyi P E S serisi. P E S on üç. Gençler şimdi sizlere komşuların duyduğu ve benim duyduğum demosu yapacağım. Elektro davulda. Çalmayı bilmiyorum zaten de. Evet. Hazır mısınız? Komşularımın duyduğu. Bu da benim duyduğum. Çok zevkli bir şey ya. Ya bilmiyorum da çalmaya çalışıyorum işte bak.
Yes! Allah bir yıktım ortalığı. Aşağıda da burada e, yine deli şoför videolarında kullandığım, deli pilot videolarında kullandığım e, gördüğünüz gibi direksiyon seti vesaire var. Ondan sonra burada Tantuni Spor'umuzun bir atkısı var. Bu benim stres oyuncağım vesaire vesaire. Gördüğünüz gibi çok fazla ıvır zıvır var. Aa, niye diyeceksiniz ki niye bu kadar dağınık? Ya benim şöyle bir huyum var. Bir şeyleri böyle katlı katlı bir yere derli toplu sevmiyorum. Her şey gözümün önünde olmalı. Çünkü anlık alıyorum. İşte gol mü yedik? Hemen burada neyimiz yanımızda? İşte bir şey mi oldu? Gözlük mü lazım oldu? Gözlük, kırık gözlük yanımızda falan böyle hemen elimin altında olması lazım. Kar yağıyor demiştim gençler. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Oh! Allah'ım şu karlar bitse artık, yaz gelse be. Yaz gelse artık.